Herkese merhaba arkadaşlar, Wolf GamerS kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa Kemal.
Ben Efe Kayırlı.
Bugün sizlerle arkadaşlar Stack diye bir oyun oynayacağız. Artık mobil oyunlara geçmeye de başladık arkadaşlar. Daha kaliteli olmasa da Hani çekmeye çalışacağız.
Evet.
Ve bundan sonra kaliteli videolar gelmeye başlayacak. Arkadaşlar bir de lütfen videoya like, yorum ve videolarımızı paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve oyuna başlayalım.
Evet. Bir iki dakika ayarlayıp gelelim. İsterseniz. Bir.
Döndük arkadaşlar. Oyunu ayarladık.
Evet.
Hemen Efe sen başla ilk.
Tamam. Bir. Böyle bu oyun arkadaşlar. Ben bununla çok noobum. Kemal Uberno.
<laughs>
Çünkü Tebin video dışında öğrettim ben bu oyunu.
Arkadaşlar oynamaya çalıştım hiç yani oynanacak gibi oynayıp bloklar küçüldü mü mahvoluyor.
Bunda benim rekorum kaç acaba?
27.
O değil. O şey sayısı ya. Böyle tam sızdırma sayısı. Hayır! Hayır!
Arkadaşlar o cenabet sayı.
Sarak 5 diyor belki.
Bak 31.
Ha, o.
<laughs> Hemen dönüyoruz arkadaşlar.
Rekorum 38'miş benim.
Döndük arkadaşlar. Sıra bende. Gördüğünüz gibi ben tam bir Ubernob'um. Ubernob'um da ikidir tutturuyorum ben.
Oğlum ben 3 kere bir kere tutturmuştum iskele. Cümle de kuramıyoruz. Haydi Kemal, haydi Kemal. Neden ben seni tutuyorsam artık. Hadi.
32.
Ben
Ben yendim. Ben yendim. Ben yendim arkadaşlar. 1 puan.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar, çok yorulduk. Annem geldi. Şu an dayım da geldi. <laughs> Ev doldu. Bunun için çok yorulduk. Bir tane daha video çekeceğiz. Kemal'le tam dek noktamıza geldik. Benim ayağımda liftim yırtıldı. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşürüz. Like atmayı unutmayın tabii ki de. Like'lar düştü. Diğer videolarda görüşmek üzere.